Herkese merhaba arkadaşlar. Kriptoloji Mining'e hoş geldiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir airdrop'tan bahsedeceğim. Sistem e, ayın on yedisinde sona eriyor arkadaşlar. Airdrop. Hemen kısaca nasıl kayıt olacağımızı ve sistemi kısaca anlatayım arkadaşlar. Bu sistemde e, gün içerisinde oyun oynayarak para kazanabiliyorsunuz ve e, airdrop zamanı yaklaşık dört günü falan kaldı. Günlük yüz elli dolarlık gibi limitlere ulaşan insanlar var. E, bizim ücretsiz olarak alabileceğimiz bir kısım var. Bunu hemen size göstereceğim. Arkadaşlar wallet olarak oluşturduğunuzda, yani hesap oluşturduğunuzda beş dolarlık bir, e, Leg-, Legion Coin verecek size. Her referanstan ortalama beş dolarlık bir yatırım bonusu alıyorsunuz ve video izleyeceksiniz. Ben hepsini göstereceğim. Bu videoyu izlemeler, izlemelerinizle birlikte de yaklaşık on dolarlık bir çekim alabileceksiniz. Hepsini teker teker göstereceğim arkadaşlar. Zaten dediğim gibi gündelik olarak da yüz elli dolarlık bir limite kadar bir oyun havuzu var kendisinin. Ve bunun dışında N F T hediyeleri dağıtılacak ve airdrop, e, bir Mart'ta tamamen listelenecek. Coin liste ayın on yedisinde listeleniyor arkadaşlar. Biz şimdilik sistemin, e, yani ön panelinde yani bir mobillik var. Nasılsa mobil cihaz olarak sürülmüş ve ben yani telefon kaydı almayı seven biri değilim. Bundan kaynaklı olarak telefonumu bağladım. Sizin için bunu sağlayacağım ve nasıl kayıt olacağız, nasıl yapacağız hepsini teker teker göstereceğim arkadaşlar. Aşağıda attığım linkten arkadaşlar giriş yapabilirsiniz. Bu kısımda hemen nasıl yapacağınızı aktaracağım arkadaşlar. Attığım linke girdiğinizde arkadaşlar sizi bir web siteye yönlendirecek ve bu yani nasıl desem Play Store veya App ise ikisinden birini seçeceksiniz. Yani Android kullananlar Android'i seçsin, iPhone kullananlar iPhone'u seçsin arkadaşlar. Şimdi uygulamamıza da geçecek olursak hemen şöyle göstereyim arkadaşlar size. Arkadaşlar attığım linkte yukarıda bulunan bir tik var. Şöyle hemen kapatıp açılacak şekilde buraya referans kodunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Attığım aşağıdaki kodu yazıyorsunuz. İsim ve mail ile giriyorsunuz. Bunun dışında da bir şifre oluşturuyorsunuz. Şifre oluşturması birazcık zor. Arkadaşlar şimdi sisteme hemen giriş yapalım. Ön panelinde biz ne kadar kazandık ve ne kadar, yani bir günlük bir aktifliğim var ve ne kadar yatırım Sonucu aldığımı hemen size göstereyim şöyle kısaca. Arkadaşlar sistemin ön arayüzü bu şekilde. Kusura bakmayın yandaki siyahlıklar içinde. Arkadaşlar sistemde biz e, neler, nasıl yapacağız, nasıl kazanacağız diye soran arkadaşlarımız var. Rewards bölümü var arkadaşlar, şu kısımda gördüğünüz. Rewards bölümündeki etkinlikleri yapın arkadaşlar. İlk olarak alt taraftaki üç arkadaşınızla paylaşmanızı istiyor. Discord kanalı var, Instagram kanalı var, Twitter kanalı var, Telegram kanalı var, YouTube kanalı var, Facebook page var. Yani Instagram'da bir günlük story atmanızı istiyor. Herkese açık şekilde. Yani en kötü ihtimalle U R L halinde gösterirsiniz. Yani size zahmet bir fake hesaptan veya normal bir şekilde paylaşım yapabiliyorsanız o şekilde yapın. E, kendi Twitter adresleri var. Üzerlerine her, hepsinin şu şekilde tıkladığınızda mobil cihazınızdan şu kısma tıkladığınızda sizi ilgili panele yönlendiriyor ve bu kısımda yani retweet yapmanızı istiyor ve e, like atmanızı istiyor ve sayfayı beğenmenizi istiyor. Arkadaşlar bunun dışında hemen şöyle kısaca oyun panelini göstereyim. Burada arkadaşlar oyun oynayarak günde insanlar yani para katlıyor. Nasıl derseniz de görüyorsunuz burada Total Paid dediği bir kısım var arkadaşlar. Burada ödenen L G X Coin dağıtılımı var ve bugün bunun için iki bin iki yüz dağıtılmış. Diğerleri için de hemen kısaca göstereyim. Bunun için otuz altı bin tane dağıtılmış. Hemen diğerlerine bakalım. Yani on bir bin, pardon yüz, aynen on bir bin tane dağıtılmış. Arkadaşlar bu şekilde oyun oynayarak da, e, kazanabilirsiniz. Tabi oyunlara birazcık zaman ayırmanız gerekiyor. Boş vakitlerinizde bunu yapabilirsiniz. Ben hemen şu kısma geleceğim. Arkadaşlar cüzdan adresinizi kesinlikle kopyalayın ve bir yere koyun. Bunu çünkü ilerisi için aktarımda kullanacaksınız. Arkadaşlar ayın on yedisinde listelendikten sonra biz gü-, cüzdanlara geleceğini düşünüyoruz. Ee, geriye kalan kısımda biriktiğini nereden göreceğiz derseniz şuradaki kısma tıklayın arkadaşlar. Buradaki kafaya tıklayın. Tıkladıktan sonra Claim Words seçeneğine tıklayın. Arkadaşlar Claim Words seçeneğine tıkladığınızda mesela biz oyun oynayarak sıfır nokta sıfır sekiz, e, L G X Coin kasmışız ve yirmi altı tane, e, kendilerinin video izleyerek kazandığım kısmı bu. Daha da eksiğim var. Hepsini göstereceğim yavaş yavaş. Arkadaşlar burada da bonus veriliyor. Tabi aşağıdaki kodu yazarak da yani karşılıklı bir bonus durumu oluşacaktır. Kayıtlarınızı lütfen bunu ele alarak yapın. Arkadaşlar alt tarafta da giriş bonusunuzu vermiş ve bunları hepsini dediğim panelden bakabilirsiniz. Şimdi size diğer kısmı göstereceğim arkadaşlar. Ha, neden toplanılmıyor diye sorarsanız da bir Mart'ta listeleneceği için tamamen Binance'a veya Gate'e listeleneceği için şu anlık sadece airdrop'u alabiliyoruz. Yani onu da ayın on yedisinden sonra büyük ihtimalle alabileceğiz. Şu anlık sadece bekliyoruz. Dediğim gibi cüzdan adresinizi kopyalayın ve bir yere not olarak yazın arkadaşlar kesinlikle. Şimdi diğer kısma geçelim hemen. Arkadaşlar bu kısımda gördüğünüz E M P War dediğiniz şu Yere tıklıyoruz ve buradan E M P War'a tıkladığınızda arkadaşlar iki tane panel konulmuş. Birisi Legion Network, diğeri de Blockchain. Bu blockchain'e tıkladığımızda videolar var. Arkadaşlar videoları izliyorsunuz. Ee, videolarda sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız olmuş, yani birkaç tane. Ben kısaca size anlatıyorum. Böyle tıkladığınızda açık kaldıktan sonra arkadaşlar kesinlikle geri tuşuna basmayın. Şu kısma tıklayıp geriye çıkın. Yoksa uygulamadan çıkış giriş yapmak zorunda kalıyorsunuz ve yaklaşık iki üç saat toplamda harcayacağınız video zamanı var. Yani kesinlikle geriye çıkıp tekrar giriş yapmanız için de şifre isteyecektir vesaire vesaire. Arkadaşlar videoyu bu şekilde bırakıyorsunuz. Arka planda çalıştırtabilirsiniz. Ondan sonra bittikten sonra geri tuşuna basıyorsunuz. Video zamanı bir kırk dokuza geliyor. bir ellide bitmiyor. Mesela bunun için yani bir saniye altında bitiyor. Yani topladığımız birçok zaten şey olmuş. Alt taraftan da görüyorsunuz. Şu an yani on ikinci videodayım. Yani bu üç dakikalık on bir saniye yani saniyelikmiş. Şimdi arkadaşlar geri, geri dediğimizde bir daha geri diyoruz. Buradaki panel için de arkadaşlar ayrı. Diğeri bir L G X coin veriyordu. Bu üç L G X coin. İlk olarak bunu yapın. Belki diğerinin zamanınız yetişmeyebilir. Arkadaşlar airdrop ile ilgili bunları yaptıktan sonra yapacağınız pek de bir şey kalmıyor. Ondan sonra airdrop'un yayınlanması ve toplamanız kalıyor. Nasıl aktaracağız diye soran arkadaşlar var. Şu an akıllarında, anlıyorum onları da. Hemen şöyle kısaca anlatayım. Arkadaşlar bu kısımda withdraw yapacağınız bir bölüm olacak. Buradan L G X coin'i yayınladığınızda, e, yani L G X yayınlandıktan sonra adresi giriyorsunuz. Kendi mevcut hani claim dediğim o bölümde toplandıktan sonra burada listelenecek. Adresinizi gireceksiniz zaten. Ben size tekrardan gösteririm arkadaşlar o arayüzü. Bu kadar arkadaşlar bu sistemle ilgili, yani bu airdrop'la ilgili anlatacaklarım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.